Merhabalar. Yine bir taşınma videosuyla karşınızdayım. <laughs> Bu 5. yerim artık bilmiyorum. Geçenlerde tabii ben daimi kalmak istediğimi söylediğim için bana falan yer ayırmamışlardı. Tabii şu dağınıklık, bir taşınma halindeyim efendim. Biraz dağınık olabilir. Hatta birazdan fazla. Şimdi işte içeriği hazırladım, yataklarım falan ama daha yerleşme aşamasındayım. O yüzden bugün de buradayız. Bakalım bugün de değişik bir yerde uyuyacağız. Enteresan ama aynı yerin içindeyim. Sonuçta denizi görüyorum. Ay pardon, şöyle bakmam lazım. Denizi izliyorum, denizi seyrediyorum. Eski yerim bakın şurası, yukarısı. Kışın büyük bir ihtimalle yine oraya geçeceğim ama bu sefer belki eşyalarımı almayabilirim. Sadece çadır olarak götürebilirim oraya. Kışın ya da bunun üstünü çok korunaklı bir şey yapıp burada sabitte de kalabilirim. Çünkü aramda şu anda şey var. Yani iki şöyle bir depo var. Şöyle de bir çardak gibi bir şey var. Yani ben aradayım. O yüzden belki dediğim gibi burada kalabilirim ya da oraya tekrar geçebilirim. İşte oraya geçersem de sadece çadırı götürmek istiyorum. Diğer eşyalarım burada kalsın. Yani çok yağmurlu, soğuk gecelerde çadırda orada yatayım. Ama burada gelip işimi de yapabilirim falan. Yani bilmiyorum artık, orası da zaman gösterecek. Ama burası 5. yerim. Bilmiyorum artık ne olacak. Şöyle göstereyim size. Dağınıklığıyla beraber. Madem onu, bu da anı.